GameStation'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün Minecraft Online e, Multiplayer'da O I T C diye bir modda oynuyoruz. O, işte ben birkaç kere oynadım bu O I T C'yi. Bayağı da hoşuma gitti. Dedim ki bu videoya değer ve videoya çekeyim dedim. Şimdi önce şunu okuyalım. O I T C'de amaç. Bu oyundaki amacınız oyun başladığı zaman en fazla oyuncuyu öldürüp birinci olmaktır. Her bir oyuncuyu öldürdüğünüzde bir ok kazanırsınız. Marketten çeşitli kitler alabilirsiniz. Oyun odalarına tabelalarla tıklayarak giriş yapabilirsiniz diyor. Altı hakkınız vardır. Hak bite, hakkı biten elenir. Şimdi şey var, bize bir tane kılıç veriyorlar. Bir tane de ok veriyorlar. Biz şey yapıyoruz. Ee, şuraya girelim. İşte biz şey yapıyoruz. Bek, e, bekliyoruz. Şimdi oyun başlayana kadar burada bekleyeceğiz. Sonra oyun başladığında bize bir ok bir kılıç verecekler. Ee, bir tane de redstone'umuz var ama redstone'un ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. İşte yirmi sekiz tane jeton biriktirmişim. Başladığımda on iki idi. İşte şey, e, okla hani bir tane de ok veriyor yanında işte yayın. Okla bir adamı vurduğumuzda adam direkt ölüyor. Kılıçla da üç vuruşta gidiyor diye biliyorum. Jeton burada yazıyor aşağıda, yirmi sekiz jeton yazıyor bu can şeyin üzerinde. yirmi sekiz jeton yazıyor. Biz bununla sağ tıkladığımızda burada işte şeyler, kitler açılıyor. Ee, aşağıda fiyatı yazıyor, görüyorsunuz. Hmm, şeyin aşağısında. Ee, bununki seksenmiş. Bununki de seksen. İşte böyle pahalı şeyler. Henüz benim jetonum yetmiyor. Şimdi oyun başladı. Bir ok hakkımız var. Adamı vuramadım. Oklarım bitti. Şimdi kılıca geçiyorum. Buradan böyle gidiyoruz. Hop, vuramadı. Bir, iki, ay hayır, öldüm. Evet. Beni öldürdü. beş hakkım kaldı. Hop. Vuramadım. Hayır. Beni vurmayın. Hayır. Hayır. Aşağı düştüm. Ama ve bir de şey var. Yüksekten aşağı düşünce burada ölmüyoruz. Birisini öldürdüm ve gördüğünüz gibi bana bir puan geldi. Ve aşağıda yazana göre de bir tane de jeton gelmiş adamı öldürdüğüm için. Hmm. Orada var iki tane. Onları vurabilir miyim? Hop, bir tanesini indirdim hemen. Şöyle. O oradan ne yapıyor? Pusarak mı geliyor? Yüksektim arkamda. Hop, vuramadım. O da beni vuramadı. Arkadaşlar bir işim çıktı. Derhal işte ay-, ayrılmam gerekti başından. Ee, şey, hatta ayrıldığımda da bir kere ölmüşüm ve az önce birini vurdum. Şurada var bir tane. Hop, vurabilecek miyim? Vuramadım. Öldüm. Öldüğümde oyunun F P S'si üçe kadar iniyor. Birini öldürdüğümde de gerçi değişmiyor. Yani üçe iniyor yine. Ve çok toplu yerlerde oynadığımda da bir on on beşi görüyor. Hani video çekince felaket kasıyor oyun. Hop, hayır. Yemeyiz.
Hop, birini indirdim. Bir ok geldi. Ok kullanmakta da Minecraft olarak o kadar da iyi olduğumu söyleyemem. Hop, vuramadım gavatı. Hayır, hayır. Döndü indirdi ya. Her neyse. Ee, şimdi şöyle gidelim buradan. Şunu indirebilir miyim? Evet, indirdim. Yes. Sonra hop, vuramadım. Ne? Nereye gitti ok? Hayır, o beni vuracak. Beni vuracak. Vuramadı. Ezik. Hayır, bir tane vursam ölecek. Bir tane vursam ölecek. Ezik ya. Hay, lanet olsun oynayışıma. Tövbe tövbe ya. Ee, ve ben sanırım yarın, hadi be. Yarın Team Fortress iki videosu büyük ihtimalle gelir. Gelmeyebilir. Evet, altı hakkımda gittiği için arenadan elendim. O T I C. Bu bir kısaltım herhalde. Hani bir şeyin kısaltımı. Ee, bu arada hala da iyileşemedim. Hastayım. Bayağıdır. Evet, başlıyor. Hemen buraya girelim. Çünkü bayağı güzel ya oyun modu. Ee, hayır. Burada, burada, burada mı oynuyoruz? Ha, doğru değil mi? Şey, map başladı. Hayır. Oha. Hop, vuramadım. Vuramadım. Hop. Basıyor amaç. Basıyor amaç. Şu bir tanesini öldürsek. Öldürdüm ama ok ona geldi. Onu da ben öldürdüm. Hop. Bunu ö-, öldüremedim. Hadi. Vallahi hiçbir şey yerine gitti ha. Vuramadım mı? Evet beyler, fail'ın annesini yaşıyoruz şu anda. Hayır. Oha. <laughs> Bu videoyu koymasam mı, ne yapsam? Hani döküldüm. Kaç hakkım var? Kalan hak. Ve kedi ses yapıyor. Kedim ses yapıyor. Nerede o hayvan? Kediyi göremiyorum daha. Ev, hani odada değil sanırım. Yok, pencerenin önündeymiş. Pencereyi aç diye şey yapıyor, bana bağırıyor. Tabii ben de açmayacağım. Oha. Ee, evet. Gel sen buraya. O bu tarafa geliyordu sanki ya. Yakınlarda bir şeyler oluyor. Bir gelişmeler var mı buralarda? Diyeceğim şimdi öyle çıkacak kafama loku, o, o, loku demişim, oku lah diye geçirecek. Sonra kim vurdu diye gideceğiz. Hayır. Öldürme. Ah.
Kolay olduğu kadar zor da. Hadi vuramadım be, hadi be. Hadi indiririz, indiririz. İndirdim, indireceğim o gavatı. Öldü. Ne? Tadını ala ala. Okumu bile kullanamadım. Ya şuraya mesela bir pussam, adam burada çıktı gibi indirsem. Her neyse şimdi sıkıcı olur. Şöyle hop. Of, M L G. Hadi be, olmadı. Oh. Hayır, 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 hayır. Hayır. Öf, tek attım. Hadi be, ben de vuramadım. Penguen. Ee, atıldım oyundan. Baya kötüydü. Ve bir anda şey oldu. Ee, elimdeymiş düğmesine televizyon açıldı bir anda. Onun sesi de gelmiş olabilir. Televizyonu hatta hala kapatmadım. Hoşuma gitti çünkü çıkan şey. <laughs> Her neyse kapatayım. Evet, kapattım. Hmm, hop. Burada şey yapmışlar işte, bu bekleme odası oyunun başlamasını, diğer oyuncuların da gelmesini bekliyor. Hatta şu anda başlamasına otuz saniye kaldı. Bekleme odası, odasına parkur yapmışlar, böyle güzel olmuş. Of. Olmadı. Bitiren var mı acaba? Kaç jeton var? otuz yedi jeton olmuş. İyi. Bir bakayım alabileceğim şeyler var mı? Fazlanız alabilirim de ben ekstra ok istiyorum. Ne yapacağım? elli jeton biriktireceğim. Oyun başladı. Ee, belki burayı birileri hatırlar. Sizce neresi burası? Günün sorusu. Sizce burası neresi? Ne oluyor lan? Abi. Abi. Ne oldu? Evet, yorumlara ilk buranın neresi olduğunu ilk yazana ne verelim? Bir oyun hediye edeyim. Buranın neresi olduğunu ilk yazan ve Steam ya da daha değişik bir oyun üyeliğini yazın altına. İlk yazana bir oyun hediye edeceğim. Bir oyun alıp vereceğim. Gerçi daha kendime oyun alacak param yok. Ama yaparız. Abone için her şey yapılır. Ama bir de şöyle bir şartım da var. Hani siz o kadar bileceğiniz zaten çok kolay bilmesi. Hani ben de şöyle beleşten oyun dağıtmam beyler. Kanala abone de olacak bu ilk. Hani kanala abone olup doğru şıkkı veren ilk kişi. Evet, şartım bu.
Hadi bakalım, gelsin burası. Hatta burası sizin düşünmenize daha fazla yardımcı olur. Hani vardı burası. Hop. Uf, ben de indirdim. Ben de vurdum. Ben de vurdum. Yok, vuramamışım. Ah. Kaçıncı şans? Üç şansım kalmış. Üç kere daha inersek işimiz bitti. Hop. Uf, ne indirdim be. Uf. Ulan benim bile canım yandı. Kedi ne istiyorsun? Ya kedi uslu durmuyor.